Fakir T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir tane araç motoru var. Ee, Renault Symbol bir beş D S I bir motor. Bunu e, niye çekiyorum? Bunun temizliğini yapacağız arkadaşlar bugün. Gördüğünüz gibi burada e, ürünlerimiz var. Silikon sprey ve şu var. Gördüğünüz gibi Würth marka, e, en kalitelisi, en iyisi bunlar diyorlar. E, bunu kullanacağız. Motorumuzu temizleyeceğiz. Öncesini zaten görüyorsunuz. E, resim olarak paylaşmayacağım ama videolar öncesini ve sonrasını görebileceksiniz. İlk önce arkadaşlar e, bunu yap-, yaparken şöyle bir bezle ilk önce motoru güzelce bir siliyoruz. Temiz bir şekilde. E, şöyle bir fırça, diş fırçası kullanmanızı e, tavsiye ederim. Bu normalde böyle e, hani şöyle yerlerde mesela şu şekilde işte şöyle el girmeyen yerleri temizlemek maksadıyla bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Fırça bu amaçla, yani küçük yerlere sığması amacıyla kullanabilirsiniz. Evet, e, şimdi ben bunu kullanacağım. Bunu ilk önce e, yani şunu belirtmem gerekiyor. Soğuk motora uygulanması gerekiyormuş. E, sıcak motora uygulandığı zaman herhalde e, iyi bir şey sonuç elde edilmiyormuş. Yani sıktığınız zaman kuruyor herhalde. Ondan sonra e, bunu sıkacağım. Komple motorun her yerini. İlk önce tabi tozunu iyice almamız gerekiyor. Yağını falan iyice silmemiz gerekiyor. Bunu kullanacağız. Ondan sonra bakalım motorumuz nasıl olacak. Şu anda e, tek başıma çektiğim için telefonu e, işlem boyunca e, gösteremeyeceğim size. Yaptıktan sonra veya ara ara işte sıktığım zaman şeyleri göstereceğim. E, bunu sıktıktan kısa bir süre sonra bekliyorsunuz. Tekrar sıkıyorsunuz ve bu sefer siliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde uygularsanız daha iyi bir sonuç elde edilir. Ben de ilk defa deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Herkese kolay gelsin şimdiden. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Ee, şu anda babam yardıma geldi sağ olsun. O çekiyor videoyu. Şimdi ben e, işlemi yapacağım. Az önce gösteremeyeceğim demiştim ama. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Würth marka motor temizleyicisi. İlk önce bunu şöyle iyice bir çalkalıyoruz. Ardından motorumuzun her yerine bu şekilde sıkıyoruz. Arkadaşlar bunun içindeki ilaç elektrik aksamına problem vermiyor. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kokusu şeye benziyor, mazota benziyor.
Böyle aralara falan her yere sıkı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu kadar e, sıktık, bekleyeceğiz. Kendi kendine bir yağlar aksın kendi kendine aşağıdan. Ondan sonra e, tekrardan yarısı dolu yaklaşık şeyi. Geri kalanını da boşaltacağız ve ardından sileceğiz. Sildikten sonra motorumuz tertemiz olacak inşallah. Bakalım. Biraz bekleyeceğiz. Bu biraz kurusun, ondan sonra devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, ilk kat atmıştık. E, kurudu, şimdi devam ediyoruz. İkinci aşamaya geçiyoruz şimdi. Yine aynı şekilde e, sıkacağız ve ardından beklemeden silmeye başlayacağız. Şöyle şuralara sıkmam gerekiyor. Bazı yerlere e, bulaşmamış şu şekilde. Sıkılmayan yerler var. Her yere sıkabilirsiniz. Zaten şu anda şişe bitmek üzere. Bir kere şey, ikinci defa yapacağını işlem zaten bu toz, toz tutmuyor. İşlemden sonra motorunuz kolay kolay kirlenmez. Senede bir kere yapsanız veya altı ayda bir yapsanız yeterli olur. Gördüğünüz gibi azaldı zaten bitmek üzere. Son şeylerini de yapalım. Normalde bunlar ucuz arkadaşlar. E, ben bunu yüz otuz liraya mal oldu. Şu kutu bitti. Bunu şöyle koyalım. Şimdi hemen ardından sileceğiz. Şu şekilde temiz bir bezle silin. Başlıyoruz silmeye. Parlak bir görüntü istiyorsanız arkadaşlar bunun ayrıca e, cilası da var. Yine aynı marka. Ben markanın reklamını yapmıyorum ama e, sadece hani hangi ürünü kullanmanız gerekir onu söylüyorum. Farklı markada alabilirsiniz.
O cila şeklinde oluyor. Bunu sürdükten sonra, kuruladıktan sonra yaptığınız zaman o da parlatıyor. Parlak gösteriyor. Yani şu şekilde parlak gösteriyor. Şuralar gibi. Ama tabii bu sadece bu olduğu zaman kuruyunca mat bir görüntü alıyor ama motorunuz temiz oluyor. Şöyle sildiğiniz zaman tertemizci motorunuz en azından e, yağ tutmaz, toz tutmaz fazla. Bu ilacın bir özelliği de o toz falan tutmasını engelliyor. Kayıyor yani tozlar. Evet. Görüyorsunuz bu şekilde güzel bir temizleme yapabilirsiniz. Motoru e, çalıştırdıktan sonra arkadaşlar az bir şey duman çıkabilir. O yüzden dolayı bir sıkıntı olmaz. O normaldir. O da bir bilgi olsun size. Şimdi bu kadar temizlik yeterli olur herhalde. Evet, kamerayı alalım. Arkadaşlar e, ilk halini görmüşsünüz zaman e, zaten videonun başında ikinci hali, yani son hali bu. Şu an kuruladık, yani bir ıslaklık falan yok. Yine de parlıyor yani, biraz olsun parlıyor. Görüyorsunuz tertemiz oldu motor. Yani gerçekten tavsiye ederim böyle bir ürün kullanmanızı. Sizin de motorunuz tertemiz olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.